Çocukluğumu yaşayamadım, gençliğimi yaşamak istiyorum. Sizlerin destekleriyle kaybolan kaslarımı geri kazanıp hayallerimin peşinden koşmak istiyorum.
İzmir'in Ödemiş ilçesinde yaşayan 16 yaşındaki Alihan Kuzucuk, halk arasında kas erimesi olarak bilinen DMD adı verilen ilerleyici ve ölümcül kas hastalığıyla yaşam mücadelesi veriyor. Henüz 2 yaşındayken teşhis konulan Alihan, bugün hala yürüyebilen nadir DMD hastalarından biri olarak dikkat çekiyor. Ancak Alihan zamanla yarışıyor. Alihan'ın yaşamını sürdürebilmesi ve hastalığın etkilerini durdurabilmesi için yurt dışında uygulanan gen tedavisine ihtiyacı var. Tedavi Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai kentinde gerçekleştiriyor ve maliyeti yaklaşık 2 milyon 900 bin dolar. Aile bu maliyetin karşılanabilmesi için yardım kampanyası başlattı. Kampanyanın henüz çok yeni olduğunu belirten aile şu an yalnızca IBAN üzerinden bağış toplayabildiklerini, SMS bağış sisteminin ise ilerleyen günlerde devreye gireceğini ifade etti. Hedeflenen tutarın şu anda %1'ine dahi ulaşılamadığını aktaran aile kamuoyuna destek çağrısında bulundu.
Ailesinden dahi harçlık istemeye utanan bir çocuktum. İsteyemezdim. Ama çocuğum için şu an sizlerden yardım istiyorum.
DMD hastası 16 yaşındaki Alihan Kuzucuk yaşadığı zorlukları ve hayallerini Yerelgüç'e şu sözlerle anlattı.
Zamanım genelde evde geçiyor. Dışarı çok fazla çıkamıyorum. 5-6 yaşlarında ben öğrendim. 2 yaşında ailem öğrenmiş. Kendi başıma hareket edebiliyorum. Bazen zorlanıyorum ama. Ayakkabılarımı kendim giyemiyorum. Birisinin giydirmesi gerekiyor. Fazla oturunca ayaklarım kasılıyor. Sonra yürümekte zorlanıyorum. En ufak harekette yoruluyorum. Yolda yürürken durduk yere ortada hiçbir sebep yokken ayağım boşalıyor ve düşüyorum. Birinin kaldırması lazım oluyor. Tek başıma kalkamıyorum. Okul varken okula gidip geliyorum sadece. Okulda asansör var ama asansöre giderken ki merdivende sıkıntı yaşıyorum. Teneffüslere çıkamıyorum. Arkadaşlarımdan destek alıyorum. Asansör arızalarında arkadaşlarıma muhtaç kalıyorum. Onların beni kucaklaması gerekiyor çıkarmak için. Yürümem durmadan iyileşmek istiyorum. Eğer yürümem durursa tedavi olsam bile yürüyemeyeceğim. O yüzden hızlı olmamız lazım. Hastalığın ilerlememesi için her gün bodrum katında spor salonum var. Orada spor yapıyorum. Kol ağırlıkları, ayak ağırlıkları, yürüyüş bandı gibi eşyalar var. 5. sınıftan beri kötüleşmeye başladı. Pandemide çok uzun süre evde kaldığım için hastalık daha çok ilerledi. Bu noktalara geldi. İleride çocukluk hayalim vardı. Futbolcu olmak istedim her zaman. Ama durumdan dolayı olamadım. En kısa sürede iyileşmek istiyorum. Belki çocukluk hayalimi gerçekleştirebilirim. Bunun için fazla zamanımız yok. Acele etmemiz gerek.
Ben Alihan'ın annesiyim.
Alihan'ın annesi Kübra Kuzucuk ise kampanyanın başlangıç sürecini ve yaşadıkları süreci şöyle anlattı.
Oğlum DMD kazasıydı. Şu an biz bu hastalıkla Alihan 2 yaşındayken tanıştık. Ve Alihan'ı götürmediğimiz hiçbir yer, hiçbir doktor kalmadı. Ama her çaldığımız kapıdan maalesef ki elimiz boş döndük. Çünkü bu hastalığın hiçbir bilinen tedavisinin olmadığını söylediler.
Fakat geçen yıl Aralık ayından beri bu hastalığın tedavisinin olduğunu öğrendik ve bir kampanya başlattık. Oğluma çocukluğunu yaşatamadım ama gençliğini yaşatmak istiyorum. Kampanyamız daha henüz çok yeni. Şu an için sadece IBAN ile gönderim sağlayabiliyor destekçilerimiz. Henüz SMS kampanyamız başlamadı. Henüz çok yeni olduğu için yani %1'lik bile bir dilimimiz şu an için daha da olmadı. Alihan günlük yaşamında genelde evde kalmayı tercih ediyor. Sadece okula gidip gelebiliyor. Okula da bisikletle gidip gelebiliyor sadece. Elektrikli bisiklet değil, normal bisiklet kullanabiliyor. Ama yürüyerek gidemiyor. Çünkü düştüğünde kalkamıyor. Onu birilerinin kaldırması gerekiyor. Merdiven çıkarken çok aşırı derecede zorlanıyor ve ayaklarında boşalmalar oluyor. Eğitiminden ziyade onun hayat standartlarına uygun bir şekilde ayarlamak için asansörlü bir okula yazdırdık. Ama asansör bozuk olduğunda ya da elektrik kesintisinde arkadaşları, yeri geldi arkadaşları sırtında çıkardı, yeri geldi biz çıkardık. Okul hayatında bu problemlerle çok karşılaştık. Kendi durduğumuz evimizi Alihan'ın yine yaşam standartlarına göre ayarlamaya çalıştık. Evimizin alt katını ona bir spor odası yaptık. Asansörümüz -1 katına kadar iniyor. Yani tüm her şeyi biz Alihan'ın rahat edebileceği şekilde yapmaya çalıştık. Ama hastalığın tedavisi Dubai'de. Ücreti de 2,9 milyon dolar. Sizlerden destek bekliyoruz. Çünkü bu bizim karşılayabilecek olduğumuz bir rakam değil. Alihan şu ana kadar kampanya başlatılan hastalar arasında yürüyebilen en büyük DMD kas hastası. Kendinin de azmi sayesinde bu yaşına kadar yürüyebildi. Fakat daha fazla kaslarının yıpranmadan, kaybolmadan onun bu ilacını alması gerekiyor. Eğer yürüme yeteneğini kaybederse ilacını alsa bile artık bu ilaç etkili olmuyor. Sizlerden ricam Alihan yürüme yeteneğini kaybetmeden onu ilacına kavuşturalım.